Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. 7. sınıf arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden tercüme etmeye devam ediyoruz. Sayfa 21. İmam Hatip 7. sınıf Arapça 1. ünite 2. ders. Et-dersü thani 2. ders. Müderrisi öğretmenim, hocam hakkında olacak. İstemi' sen dinle, ilel ibarati ifadeleri dinle ve a'itha onları tekrar et. Sümme teemmel sonra incele maaniha anlamlarını. Nasıl müsteinen yardım alarak bir suvar fotoğraflardan yardım alarak anlamlarını incele. İfadeleri dinle. İstemi' ilel ibarat. Buranın tercümesi burada. Ve a'itha, e'it iade et yani tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün burada. Maniha anlamlarını cemi bir kelime. Müsteinen yardım alarak bir suvar fotoğraflardan. Evet, bu şekilde arkadaşlar kelime kelime manası. Devam ediyoruz. Müderrisür riyadiyati matematik öğretmeni. Müderrisetür riyadati spor bedende olabilir öğretmeni. Müderrisu el-luga et-Türkiye Türkçe öğretmeni. Bu arada 698. video yazıyor. Yani şu anki dersini yapmış olduğumuz videoyu YouTube'a yüklediğimizde 698 video olacak. 5. sınıf İmam Hatip 5. sınıftan 12. sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi YouTube kanalımda mevcut. Diğer sınıftaki arkadaşlarınıza da tavsiyede bulunabilirsiniz. Oynatma listelerinden de bütün sınıfların derslerini bulabilirsiniz. Müderris el-luga et-Türkiye, müderrisul lugati Türkiyyeti, Türkçe öğretmeni. Müderrisetül musiki, müzik öğretmeni. Müderrisul luga arabiyye, müderrisul lugatil arabiyyeti, Arapça öğretmeni. Müderrisül resmi, resim öğretmeni. Müderrisul ulumi, fen bilimleri öğretmeni. Müderrisül tarihi, tarih öğretmeni. Evet, tekrar dönmeyelim. Kolay. Aşağısında manaları da tercümeleri de mevcut. Devam edelim. Sil, birleştirme yap, eşleştirme yap. Nerede? Beynel ibarati ve surati. Beynel ibarati ibare, ifade cümlede olur. Daha ve sureti fotoğraf. Fotoğraf ve cümle arasında bir eşleştirme yap. Kema fil misali. Misalde yani örnekte olduğu gibi. Örnek nerede? Burada. Yani şöyle okuyoruz buradaki ifadeyi. Bunun karşılığı buradaki resimlerden hangisi? Mesela müderrisil ulum. Gördüğünüz gibi deney yapıyor. Fen bilimleri öğretmeni diye ne yapmışız? Böyle işaretlemişiz ve yazmışız. Şimdi devam edelim.
Müderris el-luga el-arabiyye, Arapça öğretmeni. Burada arkadaşlar şurayla bunu işaretliyoruz. Müderris el-luga el-arabiyye, Arapça öğretmeni burası. Müderrisetül musiki, müzik öğretmeni. Müderrisetu el-musiki, müzik öğretmeni burası arkadaşlar. Müderrisü tarih, tarih öğretmeni burası. Şurayla işaretliyoruz. Müderris el-luga et-Türkiye burası. Böyle işaretliyoruz. Türkçe öğretmeni. Müderris er-resim burası. Burayla işaretledik. Müderris el-ulum zaten işaretlenmiş. Müderrisetür riyadati, spor öğretmeni burası arkadaşlar. Pardon. Müderrisetür riyadati spor, yani beden eğitimi öğretmeni burası. Müderrisür riyadat, riyadiyat, bu da matematik öğretmeni. Ben de gördüğünüz gibi karıştırdım. Riyada spor, riyadiyat matematik demek. Yani şuraya kadar aslında kelime aynı ama burada yani ismi T geliyor. Onun mana değişiyor. Ne oluyor? Matematik oluyor. Yani şurası spor veya beden eğitimi. Burası ne oluyor? Matematik oluyor. Evet, eşleştirme bu şekilde. Yani şu Türkçeleri yazdığı için çok zor değil. Resimlerden buluverirsiniz arkadaşlar. Evet, Arapça neredeydi? Burada el müderris el luga arabiyye, Arapça öğretmeni. Devam ediyoruz arkadaşlar. 7. sınıf Arapça 1. ünite 2. ders. İstemi alel cümel, cümleleri dinle. Thümme ekmil, sonra tamamla. El feragati, boşlukları nereden? Minel kaimetil atiyeti, aşağıdaki listeden. Kema fil misal, örnekteki gibi. Saletür riyadati, spor salonu. Muhteber el luga, dil laboratuvarı. El muhteber laboratuvar. Es-saf, sınıf. Bakıyoruz. Şimdi şu misalde olduğu gibi boşlukları şu listeden doldur. Yani şuradaki boşluklara şuradaki kelimelerden birileri gelecek. Peki müderrisetür riyadatı fi saletir riyadati. Müderrisetür riyadati. Şimdi bu muzaf, bu muzafın ileyhi arkadaşlar. Tamlayan ve tamlanan. Onun için bu zincirleme izafet değil de isim tamlamalarını birbirinden ayıramıyoruz. Yani mana verirken müderriseti hoca, riyadati spor, beden eğitimi hocası olmaz. Beraber okuyup bir mana vereceğiz. Yani müderrisetür riyadati spor, beden eğitimi hocası. Nerededir? Ayrıca burası müpteda. Fi saletir riyadati, spor salonundadır. Şu kastediliyor. Beden eğitimi hocası, spor hocası. Biz buna beden eğitimi diye kullanıyoruz Türkçe'de ama lügat manası işte tercüme edildiği zaman spor hocası oluyor. Spor öğretmeni spor salonunda diyelim. Müderrisil ulum, fen bilimleri öğretmeni nerede olur arkadaşlar? Şöyle bakalım.
Fi var başında. Fil muhteberi. Laboratuvarda, laboratuvarda. O zaman okuduğumuz zaman müderrisil ulumu fil muhtebar. Fen bilimleri hocası, öğretmeni laboratuvarda diyoruz. Türkçe manaları zaten var. 2. Müderrisü tarih, tarih hocası fissaffi, sınıfta. Tarih öğretmeni, hocası sınıfta görüyoruz. Buraya sadece es-saffi yazıyoruz. Nerede? Es-saffi burada arkadaşlar. Yani bu kelimeyi buraya yazıyoruz. Müderrisü el-luga arabiyye, Arapça hocası neredeymiş? Bakalım. Fissaffi, o da sınıftaymış. Yani fotoğraflara baktığımız zaman tarih öğretmeni ikisi de sınıfta oluyor. Onun için ikisine de aynı saf yazıyoruz. Evet, buradaki bu kelimelerin buraya yerleştirilmesi bu şekilde arkadaşlar. Tekrar hatırlayacak olursak buraya el-muhteber yazıyoruz. Videoyu durdurun, yazın. Buraya ne yazıyoruz? Es-saffi yazıyoruz. Buraya da es-saffi yazıyoruz. Şimdi şurada arkadaşlar ne var? Muhtebar el-luga, dil laboratuvarı var. Şuradaki fotoğrafa şuraya fissaffi'nin altına ne de yazabiliriz? Çünkü burada olduğu için orada burada sınıf olarak görünüyor da burada olduğundan dolayı burada yani iki tane saffi yok. Normalde resme göre sınıf ama muhteberel luga yazabiliriz şuraya. Nereye? Şuraya. Şöyle fissaffi ev fil muhteber el luga diye ekleyebiliriz. Devam ediyoruz. İstemi' ilel cümel. İstemi' sen dinle, ilel cümel cümleleri. Thumma kra'ha sonra cümleleri oku. Mektubha sonra cümleleri yaz. Nereye? Fi defterik defterine yaz. Evet, cümleleri dinle, sonra oku ve defterine yaz. Cümleleri dinle, sonra oku ve defterine yaz. Burada zaten Türkçe manası var. Peki, uhibbu müderriseter riyadiyati bifadliha eteallemu el hisab. Uhibbu ben seviyorum. Kimi? Müderrisetel musiki, pardon, müderrisetel riyadiyat. Matematik öğretmenini seviyorum. Bifadliha, bu kelime dikkat edelim. Onun sayesinde, bifadlihi değil, bifadliha niçin? Çünkü hoca müennes burada. Dikkat ediniz ki bayan. Hoca sayesinde eteallemu öğreniyorum. Neyi? El hisabe. Harekeye dikkat edelim. Mef'ul olduğu için el hisabe, hesaplamayı onun sayesinde öğreniyorum. O zaman matematik öğretmenini seviyorum. Hesaplamayı onun sayesinde öğreniyorum. Evet, bu şekilde. Uhibbu seviyorum. Müderrisetel musiki. Müzik öğretmenini. Bifadliha onun sayesinde eteallem öğreniyorum. El egani Egani şarkıları, müzikleri yazmışız da aslında musiki müzik. El egani şarkıları, el muhtelifete farklı, farklı şarkıları onun sayesinde öğreniyorum. Uhibbu seviyorum, severim de olur. Geniş zaman kullanırsak. Müderrisetel ulumi fen bilimleri öğretmenini, bayan ama bu, dikkat edelim. Bifadliha onun sayesinde eteallem öğreniyorum. Keyfen na'mel nasıl yapacağımızı diyebiliriz. Tecaribe ilmiye bilimsel deneyleri nasıl yapacağımızı onun sayesinde öğreniyorum. İşte bunun için de ne yapıyorum? Fen bilimleri öğretmenlerini seviyorum. Uhibbu seviyorum müderrisetel luga el arabiyye Arapça hocasını. İfadliya onun sayesinde eteallem el muhadesete konuşmayı öğreniyorum. Eteallem öğreniyorum. El muhadesete konuşmayı. Arapça öğretmeni seviyorum. Konuşmayı onun sayesinde öğreniyorum diye buraya ekleyelim. Evet. Uhibbu seviyorum. Müderriseter riyadati spor öğretmenini bifadliha sayesinde eteallem öğreniyorum. El'aben oyunlar muhtelifeten farklı oyunlar öğreniyorum. Uhibbu seviyorum müderriseter resmi resim hocasını bifadliha öğretmen veya resim hocası fark etmez. Bifadliha onun sayesinde eteallem öğreniyorum. Keyfe ersum nasıl resim çizerim veya çizeceğimi öğreniyorum onun sayesinde. Evet. Keyfe ersumu raseme yarsumu Sülasi Mücerrede birinci babından fiil-i muzari nefs tükellim vahde raseme yarsume ersumu ben çiziyorum. Nersumu biz çizelim. Keyfe ersumu nasıl çiziyorum, nasıl çizeyim ondan öğreniyorum. Onun sayesinde de öğrendiğim için onu seviyorum. Uhibbu seviyorum müderrisete tarih, tarih öğretmenini. Hep öğretmenler burada arkadaşlar ne? Bayan. Bifadliha onun sayesiyle, onun sayesinde eteallem öğreniyorum. Tarihana el kadim geçmiş kadim eski tarihimizi öğreniyorum. Daha neyi öğreniyorum? Ve ma hadese ne meydana geldi, ne oldu, nerede fil madi geçmişte. Geçmişte ne oldu ve kadim eski tarihimizi onun sayesinde öğreniyorum. Onun için tarih öğretmenini seviyorum. Bu da evet güzelmiş, tarih öğretmeninin için sevdiğinin yani sebebini güzel açıklamış. Tarihana el kadim eski tarihimizi ve ma hadese fil madi ve geçmişte tarihte neler olmuş onu öğreniyorum. Güzeldi. Evet. Uhibbu seviyorum. Müderrisetel luga et Türkiye. Türkçe öğretmeni. Müderrisetel lugatit Türkiyeti. Hareket bu şekilde. Türkçe öğretmenini seviyorum. Bifadliha sayesinde Eteallemu öğreniyorum. Gavaide el-lugate et-Türkiyete. Türkçe kavaid yani dil bilgisini, gramerini onun sayesinde öğreniyorum ve onun için ne yapıyorum? Onu seviyorum. Evet, dönmeyelim tekrar arkadaşlar. Yani tekrar etmeyelim. Niçin? Burada hepsinin altında neyi var? Bunların tercümesi var. Devam edelim. Ecib sen cevap ver. Anil esiletil atiyete aşağıdaki sorulara. Hasebe suver fotoğraflara göre. Kemafil misal örnekteki gibi, örnekte olduğu gibi fotoğraflara göre sorulara cevap ver. Peki. Eyye maddetin tedrusun. Hangi maddeyi? Maddeden maksat arkadaşlar ders. Cemisi mevat. Hangi dersi okuyorsunuz? Biz buradaki tedrusun okuyorsunuz, görüyorsunuz, işliyorsunuz. Yerine göre bu manalara kullanabiliriz. Nedrus işliyoruz, görüyoruz veya okuyoruz. Maddete Türkiye, Türkçe dersini görüyoruz, okuyoruz, işliyoruz. Burada arkadaşlar zaten bu şekilde yazdım kolaylık olsun diye. Peki buradaki bu resimdekine göre buraya uygun ne geliyor? Bu resme baktığımız zaman Türkçe dersi işleniyor. Buraya Türkiye eklenmiş. Peki biz buralara ne ekleyeceğiz? Şimdi burada ne var? Yukarıya bakalım arkadaşlar. Resmin aynısı vardı. Nerede? Şu. Bak aynısı resmin. O neydi? Tarihti değil mi? Evet. O zaman buraya tarih yazacağız. Peki. Eye maddetin tedrusun. Hangi dersi okuyorsunuz veya görüyorsunuz? Nedrus maddete tarih. Şöyle. Gördük arkadaşlar. Bak şu maddeden sonra bunu yazıyoruz. Et-tarih. Gelen bu yazıyı buraya yazıyoruz. Şöyle. Tarih dersini işliyoruz. Eye maddetin tedrusun. Hangi dersi görüyorsunuz veya işliyorsunuz? Kimya dersini işliyoruz. Gördüğümüz gibi. O zaman nedrus maddetel kimyai. Arapçada bu şekilde yazılıyor. Kimya dersini işliyoruz. Peki eye madde tedrusun. Hangi dersi işliyorsunuz? Nedrusu maddete. Burayı evet yazmışız. El-luga el-arabiyye. Arapça dersini görüyoruz, işliyoruz. Peki eye madde tedrusun. Hangi dersi işliyorsunuz? Şuraya bakalım. Burada neymiş arkadaşlar? Buraya ne yazıyoruz? Gelecek. Evet. El-coğrafya. Bu coğrafya değil de sanki arkadaşlar evet şuradan anlıyoruz. Burada yanlışlık olmuş. Resim. Nedrus maddeter resmi yazalım arkadaşlar buraya şöyle. Şöyle yazalım.
Bu şekilde. Nedrus maddeter resmi. Resim dersini işliyoruz. Madde ders. Arapçada, Ürdün'de de ben çok duydum bu kelimeyi. Bu şekilde. Yani madde ders, mevat dersler o manada kullanılıyor. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Yani buraya resim yazdık. Buraya el-luga el-arabiye yazdık. Şöyle tekrar hatırlayalım. Böyle. Buraya kimya yazdık. Değil mi? Evet. Buraya ne yazmışız? Bakıyoruz. Et-tarih yazmışız. Bu şekilde. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Aşağıya geçmeyelim çünkü uzuyor. Yani şurada işleyebilirdik. 20 dakikalık bir video olabilirdi ama buradaki sorular şurayla alakalı olduğu için o zaman buraya da işlememiz gerekecek. Uzayacak. Ondan sonra da zaten alıştırmalar geliyor. Derken 40 dakikaya falan varır video ki o da uzun olur. Burada bitiriyoruz. 7. sınıf Arapça 1. ünite 2. ders bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'selame ile lika fi emanillah.